Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da mevsimiyken hamsi balığı en kolay şekilde nasıl temizlenir bundan bahsedeceğim. Arkadaşlar, Kasım ve Aralık aylarında kar yağışı aldığı için hamsi balığı hem yağlanıp hem de lezzetleniyor. Şimdi hamsinin temizlenmiş şekli şu şekilde olmalı arkadaşlar. İçinin tamamen temizlenmiş, kılçığının ise tamamen alınmış olması lazım. Tabii bunu daha yıkayacağız. Bu yıkanmamış hali. Şimdi hemen bir hamsiyi elime aldım. Öncelikle kafa kısmını şuradan biraz derinden kopardım. Sonrasında hamsinin içini bu şekilde açıp kılçığını tek hamlede çıkarmaya çalışıyorum. Tek hamlede çıkarmamın sebebi tamamının güzelce temizlenmesi. Şimdi şöyle bakın. Bu şekilde bir tane daha yapalım birlikte. Kafasını şu şekilde kopardık yine. İçerisini böyle temizliyoruz ve kuyruk kısmından başlayarak şu şekilde kılçığını çıkartıyoruz arkadaşlar. Balığımız bu şekilde yıkandıkça da daha çok temizlenecek. Hemen bir adet daha yapalım birlikte. Şu şekilde açtık. Yine bakın kuyruk kısmından başlayarak baş kısmına doğru çektiğimde zaten hem kirleri hem de kılçığı temizlenmiş oluyor. Hamsi balığımızın içi bu şekilde temizlenmiş oluyor arkadaşlar. Son bir adet de yine birlikte yapalım. Video çektiğim için yavaşım, normalde bunu pratik hale gelip daha hızlı yapabiliriz. Şöyle de aldık. Bu şekilde arkadaşlar balıklarımız temizlendi. Sonrasında güzelce yıkayıp süzeceğiz. İster tava ister fırında hamsi balığı gayet lezzetli. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.